Herkese merhaba. Türk televizyonları yıllar içinde birçok yabancı diziye ilham kaynağı olmuş ve farklı coğrafyalardan hikayeleri ekrana taşımıştır. Bunlardan en dikkat çekenlerinden biri Lübnan yapımı Al Hayba dizisinin Türkiye uyarlaması olan Uzak Şehir'dir. Peki bu iki dizi arasındaki benzerlikler, farklılıklar ve en önemlisi finalde izleyiciyi bekleyen büyük sürprizler nelerdir? İşte detaylar. Al Hayba, Orta Doğu'nun efsane dizisi. iki bin on yedi yılında Lübnan'da yayınlanmaya başlayan Al Hayba, Lübnan-Suriye sınırında yer alan kurgusal Hayba köyünde geçiyor. Hikaye Şeyh El Cebel ailesinin lideri Jabal'ın etrafında şekilleniyor. Ailesi silah kaçakçılığı ve yasa dışı işlerle uğraşırken Jabal hem ailesini hem de aşk hayatını korumak için zorlu mücadeleler veriyor. Dizi aksiyon dolu sahneleri, entrikalarla dolu aile içi çekişmeleri ve büyük aşk hikayeleriyle izleyicileri kendine çekmeyi başardı. Ancak dizinin en çok konuşulan bölümü hiç şüphesiz finaliydi. İzleyicilerin nefeslerini tuttuğu son sezon Jabal ailesini korumak için tüm düşmanlarıyla karşı karşıya geliyor. Ancak son sahnede beklenmedik bir ihanetle karşılaşıyor ve dizinin en güçlü karakterlerinden biri tarafından vuruluyor. Peki gerçekten öldü mü yoksa hayatta kalmayı başaracak mıydı? İşte bu soru dizi hayranlarını uzun süre ekranda tutmayı başardı. Maalesef ki Jabal dizinin final sahnesinde veda etti. Kanal D'de yayınlanan Uzak Şehir dizisi ise Al Hayba'nın Türkiye'ye uyarlanmış versiyonudur. Ancak dizi Türkiye'nin kültürel yapısına uygun şekilde yeniden kurgulanmıştır. Hikaye Mardin'de geçiyor ve ana karakterlerin isimleri, ilişkileri ve bazı olay örgüleri değiştirilmiş durumda. Başrol karakterlerimizden Cihan, ailesinin lideri olarak hem yasa dışı işlerle hem de iç çatışmalarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Ancak dizinin en çarpıcı noktalarından biri final bölümü olacak. Lübnan versiyonundan farklı olarak Türk senaryosu büyük bir sürprizle noktalanacak. İpuçlarına göre dizinin finalinde Cihan ailesini kurtarmak için düşmanlarına son darbeyi vuruyor. Ancak onun için asıl tehlike en yakınında olan birinden gelecek. Seyirciyi ekrana kilitleyecek sahnelerle dolu olan bu finalde Cihan'ın ölüp ölmeyeceği ise büyük merak konusu olacak. Tıpkı Al Hayba gibi Uzak Şehir'de izleyicileri şaşırtacak şok edici bir sahneyle ekranlara veda edecek. Al Hayba ve Uzak Şehir dizileri güçlü aile bağları, entrikalar ve tutkulu aşk hikayeleriyle dikkat çekerken karakterleri de büyük benzerlikler taşımaktadır. Lübnan yapımı Al Hayba dizisinde ailenin lideri Jabal sert ve güçlü bir adam olarak karşımıza çıkarken Türk uyarlaması Uzak Şehir'de onun karşılığı Ozan Akbaba'nın hayat verdiği Cihan karakteridir. İkisi de ailelerini korumak için savaşan, karizmatik ve tehlikeli dünyada hayatta kalmaya çalışan figürlerdir. Jabal'ın aşkı Alya ise özgürlüğüne düşkün, güçlü bir kadın olarak öne çıkarken Uzak Şehir'de bu rolü Alya karakterine hayat veren Sinem Ünsal üstlenmiştir. Her iki kadın karakter de kaderleri bir anda değişen ve içine düştükleri dünyada ayakta kalmaya çalışan güçlü figürlerdir. Her iki dizide aile bağları, güç mücadeleleri, aşk ve ihanet temalarını işlerken Uzak Şehir Türkiye'nin kültürel yapısına uygun şekilde uyarlanmıştır. Al Hayba daha sert ve mafya düzenine dayalı bir hikaye anlatırken Uzak Şehir dram yönü ağır basan, bireysel çatışmaların ön planda olduğu bir yapım sunmaktadır. İşte beklenen soru geldi. Peki Al Hayba mı yoksa Uzak Şehir mi? Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.